Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Avrupa'nın en büyük karavan karavan sat, satılan yerlerindeyiz. Gördüğünüz gibi aşırı büyük. Münih'i geçtik ve Stuttgart'tayız. Aşırı büyük. Arkadaşlar özür dilerim, birazcık sesim yankılanıyor böyle. Açık havadayım, karavanların arasındayım. Evet arkadaşlar, böyle bir karavan buldum. Ee, bakın burayı önerdim. Lütfen, lütfen büyüklerinize söyleyin. Arkadaşlar burayı önerdiğime karşılık lütfen şuradan abone olup like atıp lütfen böyle bildirimleri açıp çoğunu yapar mısınız? Ücretsiz olanlardan. Para, para öderseniz aşırı severim ama ücretsizleri de yapabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar e, bu karavanı alabilelim o yüzden. Bakın bu, böyle karavan videoları çekmemi istiyorsanız veya parodiler falan böyle böyle bazı videolar vardır ya, parodiler falan çekerler, karakterler falan. Belki karavanda da çekebilirim ama alırsak, like atarsanız, abone olursanız, böyle çoğunu yaparsanız sevinirim. Şimdi size göstereyim. Bakalım beğenir misiniz? Abone olup like atar mısınız? Evet, gördüğünüz gibi Evet gördüğünüz gibi burada böyle san, böyle koltuklar. Burası galiba yatak da yapabiliyor, yapılabiliyor. Yapılmasa da sorun yok zaten. Ee, böyle koltuklar kaldı şurada. Bayağı da böyle eşya koyma yeri var böyle. Perdeler de var. Çok güzel. Beğendim böyle. Ondan sonra burada mutfak var böyle. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Burada da şeyler var. Burada da çekmeceler var. Burada güzel buzdolabımız var böyle. Aç, çok açmak istemiyorum. Açmayacağım şimdi. Göstermek istemiyorum. Ee, gördüğünüz gibi ha, aç, açtım ben. Şimdi bakın böyle dev yerleri var. Hatta bakın küçük, burası buzluk, burası buzdolabı. Buzlukta çok şey yapmaz. Zaten buzluk küçük olur. Buz, burası da içecek, küçük içecekler böyle ya da başka şeyler için buzluk var. Burada da böyle buzluktan büyük olan buzdolabı var. Evet, şimdi şimdi buraya geldik. Bakın burası yatak. Burası dört kişiyiz arkadaşlar. İki kişisi burada yatacak. Bakın hatta gelin, benim çok beğendiğim bir yer var. Orada belki burada ben yatarım. Ben çocuğum ya. Bakın orada hem yatağı hem böyle ışık yapıyor hem de böyle şarj ediyor telefonu. Çok beğendim. Bakın burada da özel böyle perdeler falan da var. Çok beğendim. Çık, yukarıya çıkmam için böyle de merdiven var. Altı kişiye de zaten yer var gelmek için. Bakın burada da banyo var küçük. Bakın gördüğünüz gibi banyo.
Böyle banyo var. Gördüğünüz gibi böyle bir tane yatak da var. Örneğin susadık falan. Ee, buraya böyle içme suyu içebiliriz, suyu yani bir şey olmaz. Susadım falan direkt su yanında yani içebilirsin, bir şey olmaz. Elini yıkarsın. Sabun yerleri işte böyle ışıklar, dolaplar falan var. Şimdi sırada tuvalet var gördüğünüz gibi. Tuvalette böyle. O kadar fazla büyük değil ama o, ben zaten fazla beklemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.